Eh, ay kızı birazcık yardım etsene. Tamam Romeo. Heh, bu şekerleri buraya koyalım. Tam da pijamaskelilerin okuldan çıkış saati. Karınları iyice acıkmıştır. Bu şekerlerin hepsini yesinler de karınları ağrısın ve bugün kahramanlık yapamasınlar. Biz de istediğimiz gibi kötülüklerimizi özgürce yaparız. Kimse bize karışamaz. Hadi gidelim şimdi, bizi görmesinler. Bir tane yiyebilir miyim Romeo? Hayır ay kızı, hepsini pijamaskeliler yemeli daha etkili olması için. Of ya, tamam. Keskin baykuş gözlerim neler görüyor böyle? İnanamıyorum. Tam da açlıktan öleceğim bu sırada karşıma çıkan şeye bakın. Of, acaba sahibi kızar mı? Neyse, şu anda çok acım, bunu düşünecek vaktim yok. Tamam, şekerleri bırakmamızın üstünden yarım saat geçti. Pijamaskeliler çoktan şekerleri silip süpürmüşlerdir. Karın ağrıları da başlamıştır. Çok fazla yedikleri için, karınları şiştiği için. Pijamaskeliler şu an hastanededir. Hadi karargahlarını ele geçirelim. Hadi gidelim, yaşasın. O karargahtaki en üst kat benim olsun istiyordum hep. İşte geldik. <gasps> Kedi çocuk, kertenkele çocuk, siz gerçek misiniz? Bakayım. Basbayağı gerçeksin sen. Evet Romeo, niye geldin buraya? Neden bizi rahatsız ediyorsun? Sizin okulda olmanız gerekmiyor muydu? Evet gerekiyordu ama biz karargahı tutmak için nöbetçi seçildik bugün. Baykuş kız bizim yerimize gidip gerekli bilgileri alıp bize aktaracak zaten. Yani bir tek baykuş kız mı çıktı okuldan? Olamaz. Neden Romeo, bir şey mi oldu? Merhaba pijamaskeliler. Beni Doktor Pingu gönderdi. Baykuş kız sizin arkadaşınızmış. Evet, baykuş kız bizim arkadaşımız. Bir şey mi oldu? Baykuş kızı şu anda hastaneye kaldırdılar. Sizi de destek olmadığınız için hastaneye çağırıyor baykuş kız. Neden hastaneye gitmiş baykuş kız? Ne olmuş? Sakın şekerlerin hepsini yemiş deme. Bu gizli bir bilgi. Sen bunu nereden biliyorsun? Ama evet, doğru bildin. Gördüğü bütün şekerleri yemiş. <gasps> Ay kızları koşun. Hemen gidiyoruz. Romeo yine bir şeyler çeviriyor. Hadi kertenkele çocuk, hemen gidelim. <sighs> Doktor Pengi, Pengu neysen artık çekil çabuk. Bu hastayı iyileştirmenin tek bir yolu var. Siz de kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz? Burası hastane. Buraya böylece giremezsiniz. Ben de doktorum. Hem de bu baykuş kızı şeker tuzağına düşüren doktorum ben. Onu nasıl iyileştirmem gerektiğini biliyorum. Şimdi yolumdan çekilirsen sevinirim. Hey Romeo, ne yapıyorsun? Baykuş kızı iyileştirecek doktoru neden yere attın? Bak kedi çocuk. Ben hepinize bir tane şeker tuzağı kurmuştum. O şekerleri yiyip siz de karnınız ağrıyacaktı çok fazla yediğiniz için. Kahramanlık yapamayacaktınız. Ama sizin için yaptığım şekerleri de baykuş kız yemiş. Yani çok kötü bir durum var ortada. Lütfen izin ver de baykuş kızı iyileştireyim. Bu doktor ne olduğunu bile bilmiyor daha. Kertenkele çocuk, ne diyorsun? Sence Romeo'ya güvenmeli miyiz? Galiba başka çaremiz de yok. Romeo bana şu an iyi niyetli gibi gözüktü. Kötü bir niyeti olsaydı bizi de yakalardı zaten. İyi, tamam o zaman. Hadi baykuş kızı iyileştir. Sana güveniyoruz Romeo. Şimdi özel iksirlerimi getireyim iyileştirmek için gerekli olan.
Bu Japon yosunu suyu özünü içtiğin zaman baykuş kız mideni temizle, temizlik konusunda yardımcı olabilir. Kendi özel üretimim, başka yerde sakın denemeyin. Bu da Atlas Okyanusu'ndan özel olarak getirdiğim su. Bu suyu da başından aşağı dökeceğiz kendine gelsin diye. Şimdi başlıyoruz. Kenara çekilmek isteyebilirsiniz. Kötü şeyler yaşanabilir çünkü. üç, iki, bir. Burnuma döktün Romeo. <coughs> Iy, iğrenç. <laughs> Kenara çekilmenizi söylemiştim size. Hadi baykuş kız, birazcık da kedi çocuğun o tarafa doğru yap. <coughs> Romeo, hastayım burada, görmüyor musun? Hasta insanla dalga geçilir mi? <coughs> Tamam, kendine geldiğine göre şimdi yapman gereken bir şey daha var baykuş kız. İyileşmek için. Japon yosunu suyu özünü de içmelisin. Al. Biraz daha karnın ağrıyacak yoksa. Romeo, şu durumda bile şaka yapıyorsun ya, inanamıyorum sana. Hadi hadi, çok ciddi bir şeyin yok zaten. Bunu içince iyileşeceksin. Ciddi bir şey olsaydı şaka yapmazdım kedi çocuk. Dur şunun kapağını açayım da. Sıkışmış. Tamam. İç bakalım. Dur şu hasta yatağının üstünde iç ki etraf ıslanmasın. Burnuma dökme bu sefer Romeo. Tamam baykuş kız, dikkatli dökeceğim bu sefer. Al bakalım. Yavaş yavaş iç. Ay. Tamam Romeo, birazcık iyileştim. Heh, birazcık kendine geldin mi? İyi öyleyse. Tamam, başka bir şey yapmamıza gerek var mı Romeo? Hayır, bundan sonra zamanla düzelir zaten. Bir süre şeker yemesen iyi olur baykuş kız. Tamam, yapacak başka bir şey kalmadığına göre... Al bakalım, sen bize nasıl tuzak kurursun ha? Söyle. Hey kedi çocuk, dur. Siz karışmayın ay kızı. Onun yüzünden arkadaşımız hasta oldu. Size yapılsa hoşunuza gider mi? Baykuş kızı kurtarmak zorunda değildim kedi çocuk. Biz size iyilik yapıyoruz, siz bize ne yapıyorsunuz? Kötü planlar yapıp size tuzak kurmak bizim doğamızda var. Buna engel olamazsınız. Tıpkı şu anda koca ayıları çağırmama engel olamayacağın gibi. Koca ayılar gelin. <laughs> Bayılıyorum size ya. Aslında her zaman yanımda olmalısınız ama sizi de yormak istemiyorum. Çok işlevselsiniz.
Hey, ne yapıyorsunuz siz burada? Burayı dövüş salonuna çevirmişsiniz resmen.
Bence sonuca bakmalıyız. Hastayı iyileştirdik mi iyileştirdik değil mi? Gerisi önemli değil.
Sen beni mi küçümsedin az önce? İlla karatede siyah kuşak olduğumu göstermem gerek size. Hoa!
Ha, o neydi? Onu nasıl yaptın öyle?
Haya!
Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Ayıcıklar yok. Ayıcıklar düştü.
Ve sıra sende.
Lütfen tamam tamam özür diliyorum. Bak ayıcıkları o hale getiren vuruşların beni mahveder. Hastanelik olurum. Bir yıl boyunca hastaneden çıkamam. Benimle uğraşmak zorunda kalırsın sonra.
Doğru, haklısın. Seni görmeye dayanamıyorum zaten. En iyisi arkadaşlarını da al ve git buradan.
Tamam sen gelmesen biz zaten gidiyorduk ki. Hadi ay kızı kalkın gidelim şuradan. Ne kadar değişik insanlar var burada. Hey ayıcıklar kalkabilecek misiniz? Oo, Romeo. Burnum. Burnumu kırdı bu penguen. Şimdi onu ezeceğim. Hayır dur sakın.
Dene de neyle karşılaşacağını gör bakalım.
Oo, tamam tamam ya da yapmasam daha iyi olur gibi. Biz gidelim en iyisi Romeo. Bu sefer sana yardımcı olamadık. Kusura bakma.
Hadi gidin.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Çok değişik bir doktorla karşılaştık. Neyse ki olayı yara almadan atlatmayı başarabildik. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.